Düzce'nin saklı güzelliklerinden biri olan Fakıllı Mağarası her sene olduğu gibi bu yılda geleneksel Hıdrellez Şenliği'ne ev sahipliği yaptı. Mağara, doğa ve kültürle iç içe unutulmaz bir güne sahne oldu. Baharın gelişi, bolluk ve bereketin simgesi Hıdrellez, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayıp dualar edilerek katılımcıların yaptığı konuşmaların ardından yöresel ikramlarda bulunarak kutlandı. Hıdrellez Şenliği'ne Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Milletvekili Talih Özcan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nuri Çelik, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, Akçakoca Kaymakamı Deniz Pişkin, Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak, Akçakoca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Pazvant ile muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarımız, cümleden Sayın Milletvekilimiz, cümleden hoş geldiniz diyorum.
Sayın Milletvekilim, çok değerli Kaymakamım, çok değerli Belediye Başkanım, Düzce İl Genel Meclisimizin kıymetli başkanı, İl Genel Meclisimizin kıymetli üyeleri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Akçakoca'nın güzel halkı, Fakıllı köyümüzün güzel halkı, bugün vilayetimiz Düzce'nin en kıymetli tabiat anıtlarından bir tanesi olan Fakıllı Mağaramızın da bulunduğu güzel, yeşil, mümbit bereketli köyümüz Fakıllı'da Hıdrellez'i vesile kılarak bir şenlik tertip ediyorsunuz. Bizim örfümüzde, ananemizde komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler. Rabbim tüm komşularımızı, dostlarımızı, akrabalarımızı birbirine Hızır eylesin. Köyümüz Fakıllı'nın belli talepleri bize iletildi. Bu noktada il idaremiz olsun, merkezi yönetim noktasında planlamalarımız olsun. Düzce halkının emrindeyiz, Akçakoca halkının emrindeyiz, Fakıllı hemşehrilerimizin emrindeyiz. Toyunuz, şenliğiniz mübarek olsun diyorum. Rabbim memleketimizi her türlü kötülükten korusun diyerek şenliğimizin hayırlara vesile olması temennilerimle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.